Herhalde bir dolandırıcılık türü de kredi kartı masraflarınızı, kredilerinizin masraflarını sizin adınıza geri alıyoruz diyen gruplar var. Bunlarla ilgili yasal işlem ne yapılıyor?
Evet. E, kredi kartının özellikle Cumhurbaşkanlığının logosu kullanarak veya e, bildiğimiz e, ulusal çaptaki e, televizyon kanallarının veya e, haber sitelerinin isimleri kullanılarak yıllık kredi kartı aidatını geri alıyoruz gibi e, dolandırıcılar var.
Evet.
E, öncelikle şunu belirtmek gerekirse, kredi kartı yıllık aidatı zaten alınamıyor. E, tüketici geri alamıyor. Bununla ilgili de zaten hiçbir kurum, kişi sizin adınıza kredi kartı aidatını geri alamaz. Bu nedenle e, tüketiciler, bu vatandaşlar bu konuda çok dikkat etsinler. Eğer ki bir sorun bankalarla, kredi kartıyla herhangi bir sorun yaşayan olursa e, tüketici cemiyetlerinde bulunan yetkililere sorular, sorular sorabilirler. E, tük-, yine e, tüketici e, örgütleri bu konuda tüketicilere yardımcı oluyorlar. Bu konuda yardımcı olabilirler, e, yardım alabilirler. Bu nedenle kesinlikle kimseye, hiç kimsenin e, kredi kartı aidatı alıyoruz gibi sözlerine kanmasınlar. E, kredi kartı aidatı geri alınamıyor.
Hı hı.